Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Biraz uzun bir zaman aralığı oldu aslında. Ama biraz daha eğlenceli bir içerikle dönmek istedim. Ya da en azından farklı bir içerikle dönüş yapmak istedim. Bu videoda bir tane puzzle çözeceğim. Japonya'dan Komşum Totoro isimli animenin bir küçük puzzle'ını almıştım. 208 parçalık. Plastik bir puzzle. Komşum Totoro benim çok sevdiğim animelerden bir tanesi. 88 yapımı Miyazaki'nin bir filmi. Bence küçük yaştaki izleyici kitlesine hitap etmesine rağmen yine de sevimli ve içinizi ısıtacak bir film olduğunu düşünüyorum. O yüzden de seyredilmesi gereken filmler arasında bana göre. Filmle ilgili çok fazla bir şeyler söylemeyeceğim. Sadece puzzle'ın çözümünü yapacağım bu videoda. Açıkçası şu puzzle'la ilgili internette birkaç video görmüştüm ve merak da ediyordum çünkü bu puzzle'daki parçalar hem plastik hem de hafif şeffaf bir yapıda. O yüzden de arka kısmını da görebiliyorsunuz puzzle'ın yaparken ve hoş duracağını da düşünüyorum. O zaman vakit kaybetmeden öncelikle bir paketini açalım. Ardından da sizlere parçaları da göstereyim. Evet, şu şekilde puzzle'ın parçalarının olduğu küçük bir poşet var. Zaten standart her puzzle'da olan bir şey. Bir de bir tane bilgilendirme formu. Sanırım eksik parçaları isteyebileceğiniz bir form. Yani en azından öyle düşünüyorum. Çünkü mevcut Japoncamla hiçbir şey anlayamıyorum şu anda burada yazılı olan kısımlardan. Hatta size tutayım, belki ekran görüntüsü olarak Japonca bilenleriniz varsa okuyup bana bununla ilgili bilgi verebilirler. Gerçi belki ben bu videoyu atmadan Google'ın görseller kısmından, görsel çevirisi kısmından çevirmiş olurum diye tahmin ediyorum. Şimdi parçalara da bir bakalım istiyorum. Şöyle şu şekilde şeffaf parçalar. Yani eğlenceli olacak çözmesi diye düşünüyorum. Ben siyah bir alt zemin üzerine yapmayı düşünmüştüm ama sanırım siyah alt zemin bu puzzle için biraz zor olacak. O yüzden de yine yeşil bir zemin üzerine yapmaya başlayacağım. O zaman ben yavaştan tüm parçaları dökeyim. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.
Herkese tekrardan merhaba. Puzzle'ı yapmayı bitirdim ve bence yapması çok eğlenceliydi. Eğer ki bir şekilde bulabilirseniz kesinlikle göz atmanız gereken puzzle'lardan birisi olduğunu söylemeliyim. Şeffaf bir puzzle'dı, plastik bir puzzle. Zaten o yüzden de tek parça halinde alıp tutabiliyorsunuz. Yakından göstereyim. Bence yapması çok eğlenceli bir puzzle'dı ve Plastik olması da güzeldi. Ben bu tarz plastik puzzle'ların çerçeveleri olduğunu da gördüm satın alırken ama onlar birazcık daha pahalıydı ve yan ürünler olduğu için de biraz pahalıydı. O yüzden de almadım. Şöyle arkasında da zaten göreceksiniz. Hatta bilenler varsa bu paketin üstünde yazanları da bana <laughs> açıklayabilirlerse sevinirim. Büyük ihtimalle çerçevelerin tiplerini falan açıklıyor. Öyle tahmin ediyorum. Muhtemelen bozarım diye düşünüyorum. Birkaç kez daha bu puzzle'ı yapacağımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok eğlendim yaparken de. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler de ben puzzle'ı çözerken seyretmekten hoşnut kalmışsınızdır. Öyleyse sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.